Çoğunlukla erkek konuşuluyor ve kadın deplasmanda benim için ne düşünüyorlar? Benim için bir iyilik yapsınlar, beni gelip kurtarsınlar beklentisinde. Yahu kadın işte gördük milli mücadelede kadın dememiş, birisi gelsin bizi kurtarsın dememiş. Mustafa Kemal geliyor buraya, diyor ki hayır, hiçbir mandayı kabul edemeyiz diyor. Kurşun, son kurşunumuza kadar, işte o zaman Amerika mandasını kabul edip etmemek tartışılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Diyor ki son kurşunumuza kadar dimdik ayakta duracağız ve savaşacağız. Biz hiç kimsenin yönetimi altına giremeyiz. E şimdi kaç yıl öncesinin kadını bunu dedi. Evet dedi, biz hiç kimsenin yönetimi altına giremeyiz. Beni kimse yönetemez dedi. Bağımsızlığı için canını ortaya koydu.
Evet.
Şimdi maalesef, maalesef genç kızlarımız istiyor ki birileri onu kurtarsın, birileri ona yön çizsin, birileri ona bedeniyle ilgili bir kalıp versin, birileri ona ne giyeceğini, ne giymeyeceğini, ne yiyip ne içmeyeceğini söylesin. Gerçekten çok ciddi bir çöküş bence ya. Çöküş yani tam anlamıyla çöküş. Zihinsel çöküş, kendi benliğinin inşası ile ilgili çöküş ve bağımlı bir yaşam sürmeye gidiyorsun böyle.